Selam arkadaşlar, kanalıma Aysel Yavuz Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben bugün yine kurabiye yaptım. Çok güzel bir tarif. Severek yaptım, keyifle yaptım. Şimdi buyurun yapım aşamasını izleyelim. Ben yine malzemelerimi yanıma hazırladım. Kurabiye yapıyorum. Şimdi de tuzlu kurabiye yapacağım. Mahlepli, susamlı, tuzlu kurabiye yapacağım. Yumuşamış 125 gram tereyağı yoğurma kabına aldım. Bir tane yumurtanın beyazı, sarısını üzeri için ayırıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ. 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi. 1 tatlı kaşığı tuz. 1 yemek kaşığı pudra şekeri. 1 yemek kaşığı kavrulmuş susam. Tepeleme 1 tatlı kaşığı mahlep. Önce bu malzemeleri birazcık harmanlıyorum. Unu her zamanki gibi kontrollü ekliyorum. Buraya 3 su bardağı un hazırladım. 125 gram tereyağında genelde 3,5 su bardağı un kullanıyoruz. Ama unun kalitesine göre miktar değişebiliyor. Onun için ben tedbir olsun diye 3 bardak buraya hazırladım. 1 bardak yedekte bekliyor. 3 bardak unun tamamını kattım. Artık elimle yoğurmaya devam edeceğim. Ben her ne kadar bütün malzemeyi yanıma hazırladım desem de yanıma almadığım malzemelerim de oluyor. Bir tane kabartma tozu ilave ediyorum. Birazcık da 4. bardak undan un ilavesi yaptım.
Hamur yoğurdukça daha iyi toparlanacak. Onun için biraz fazla yoğurmam lazım. Bu kadar yoğurmam yeterli. Artık hamuruma şekil verebilirim. Dördüncü bardaktan 1 yemek kaşığı kadar falan un kullandım. 3 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un kullandım. Hamurumun tamamını tezgahın üzerine aldım ve yaymaya çalışıyorum. Şöyle bir de yağlı kağıt serip merdane yardımıyla da açabilirim. Çok inceltmeden birazcık yayacağım. Böyle bir kalıp hazırladım. Kurabiyelerimi bununla şekillendireceğim. Bayağı bir kurabiye oldu. Çıkarırken böyle çıkarmam lazım. Yoksa dağılıyorlar. Tepsiye yerleştiriyorum. Bu şekilde kurabiyelerim. Dağılmasın diye bu işlemi biraz yavaş yapacağım. Onun için ben bunları kafama göre yavaş yavaş çıkartayım buradan. Hazırladığım kurabiyeleri tepsiye yerleştirdim. Bunlar bir kenarda beklesin. Şimdi bu kenarından kalan hamurları tekrar toparlayıp aynı şekilde aynı işlemi tekrar yapacağım. Yine merdane yardımıyla büyüteyim.
Yine dağıtmadan bu şekilde alıyorum. Bunları da tepsiye dizip geri kalan hamurları tekrar toparlayıp aynı işlemi yapacağım. Kurabiyeleri hazırladım. Tepsiye yerleştirdim. Şimdi de ayırdığım yumurtanın sarısını üzerlerine sürüyorum. Bir tane yumurtanın sarısı hepsine tam geliyor. Çörek otu serpiyorum. Şu şekilde elimi batırdığım zaman daha güzel oluyor. Tamamdır. Hepsi bu kadar. Kurabiyelerim fırına gitmeye hazır. Önceden ısıttığım 180 derece fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyorum. Kurabiyelerim pişti. Fırından çıkardım. Altı da üstü de çok güzel pişmiş. Bir tarifin daha sonuna geldik. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.